Herkese selamünaleyküm. Bugün Domaltan Spor Kulübü'ne yeni transfer ettiğimiz Brothers Burak Yılmaz'ı deneyeceğiz. Çalım becerisi hiç yok. Şöyle göstereyim. Full shoot mode falan filan var. Adam da zaten 36 yaşında. Götünün kılı kadayıf olmuş yani. Bu adam deneyeceğiz bugün. Yeni çocuğu Konami şey aman momentumcu piç hakem Keloğlan.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Galatasaray Real Madrid. Maç başlıyor. Burak Yılmaz bakalım bugün ne yapacak? Yeni transferimiz Domaltan SK'nin yeni transferi. Ne yaptın amına koyayım? Alisson Becker kaldırıyor. Becker olduğu için. Messi. Messi indir. Ricard alırsın. Hadi be Messi. Messi Rafinha'ya. Rafinha, Rummenigge, Rummenigge, Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Faul. Hoca faul. Siktir git, nasıl faul değil? Orkun. Burak. Burak kaldırdı. Burak vuramadı. Burak Yılmaz'dır. Orkun. Bir tane de Orkun'la Burak. Orkun 1-0. Burak Yılmaz ilerle. Burak. Burak amına koyayım girmedi. Burak Yılmaz. Ulan Burak sen ne zaman bir isabetli bomba atacaksın ya? Birkaç maçtır hiç atamıyor göt veren. Ricard indir. Helal. Ya indireceğin yeri. Helal. Rummenigge. Burak. Kaçanlar görüyorum da Burak'la oynamak için anasını satayım. Atamıyorum ki onlara. Beckham. Lan oğlum ara pas atacağım. Niye normal pas gidiyor? Beckham helal. Messi. Burak Yılmaz asistin güzel olsun. Messi. Messi. 2-1. Şey aman 2-0. Burak Yılmaz bir asist yaptı. İyi pasları idare eder gibi. Drogba. 3 çizgi çekmeye geliyor yine. Drogba. Amına kim arıyor beni?
Ya hayır ya oğlum, beni biri aradı ya. Amına hangi mal aradı beni? Beni bir salak aradı ama kim aradı anlamadım. Görmedim. Kapattı zaten. Amına hangi göt veren aradı beni, kapattı. Onun yüzünden gol yedik. Rafinha, Rummenigge, Messi, Burak Yılmaz'ın önüne. Burak. Burak geçmedi. Ulan beni biri aradı orada. Bok gibi gol yedik ya. Üf. Adams. Orkun. Orkun Kökleyen. Burak. Lan niye Rummenigge'ye gitti ya? Penaltı. Burak Yılmaz. Şimdi nereye vursam? Sağ mı desem, sol mu desem, yoksa orta mı desem?
Ne diyeyim? Tamam mı diyeyim, devam mı diyeyim?
Sol dedim gitti. Bakalım Burak. Burak hayamına koyayım. Tahmin etti bebe ya. Burak Yılmaz içeride görüyorum. Kel kafasından tanımamak mümkün değil zaten. Şaştık Burak. Burak az siktir vuramadı be. Ricard. Hadi be Ricard, pası atsam Burak'a gelecek be. Koş. Tony Adams sen daha hızlısın. Sen daha hızlısın. Aldın helal. Vay anasını avradını ya. Nasıl taca çıktı ya. Bir de faul mü yaptım oğlum? Ne yaptım la? He, o yapmış. Doğru hocam, faul yaptı bana. Orkun. Orkun çektin döndün. Uyuma Orkun. Vizyoner pas at. Helal. Burak Yılmazzers çok iyi kaçtı. Burak. Burak gol. Burak Yılmazzers. Gol sevincini geçiyorum. Çünkü gol sevinci itliktir. Ama bir dahakine yapayım. Bakayım gol sevinci nasılmış. Burak Yılmazzers ilk golünü atıyor. Mükemmel araya kaçtı. Burak. Burak yırtıcı bir boğa gibi. Burak. Faul hoca, faul. Yaşlı adama ne yapıyorsunuz?
Be 2 minutes added time.
Ricard döndü. Messi geçmedi. Orada biri kaçtı araya. Az siktir. Son dakikayı yemeyik. Helal lan. Helal lan kaleci. Dik gitsin, dik gitsin, zaten maç bitti. İlk yarı bitti. İlk yarı Burak Yılmaz'ın biraz bir golü var. İyi oynadı. Kötü oynamadı. Ama biraz götü başı dağıtmış, kocaman adam olmuş. 36 yaşında mı ne? Yaşlı yani, yavaş koşuyor biraz. Hantal. Olsun, ne yapalım. Burak Yılmaz'dır. Maçı başlatıyor. Orkun Kökleyen. Kökleyemedi. Orkun. Lan Messi değil. Messi ver. Orkun. Burak Yılmaz. Burak. Çekti. Burak. Ananı avradını direkt. Messi. Messi. 4-1 oldu. Vay anasını avradını. Ulan Burak. Ulan Burak nasıl direği çarptı o ya?
Rakip maçtan kaçtı. Hay amına koyayım böyle işin. Evet, rakip geldi. Anasını satayım. Beni görünce internet bir anda aşağı düştü. Görüyorsunuz değil mi? Bakalım nasıl bir rakip gelmiş. Şöyle daşraklı bir rakip gelsin. Burak Yılmaz onu hak eder. Manchester United F. Adam ismini bile değiştirmemiş. Oyunun verdiği isimle takılıyor adam. Rakibin kadroya bakacağız şimdi. İlk başta form durumuna. O Rummenigge kaldırmış. O Ronaldinho ile Cruyff de kaldırmış. Rakibin kadroya bakalım. Vay, Arda Güler. Arkasında Orkun Kökleyici. Evet, iyi bir kadro. Hazır verelim. Evet, Domaltan Spor Kulübü'nün yeni transferi Burak Yılmaz'dır. Bugün ilk defa sahaya çıkıyor. Ricard. Rafinha vay anasını geçmedi. Alırsın onu. Hadi. Eden Hazard yersin Bastoni. Hadi bastonlu dede. Ne yapıyor bu? Rakip biraz ihtiyar herhalde. Beklemeyi seviyor. Helal Rafinha. Oynadı Rummenigge'ye. Rummenigge yardır. Olmadı. İndirirsin. Helal. Orkun. Kim o? Beckham. Beckham. Rummenigge. Rummenigge Burak Yılmaz'a. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz gidiyor. Burak! Amına koyayım. Direkt nasıl direkt ya? Cenabet Burak ya. Ya. Burak Yılmaz'a bir top daha geçmedi William Saliba. Pezevenk Burak ya. Nasıl direğe çarptı ya? Beckham. Orkun. Orkun Burak'a. Burak koş. Araya kaç. Burak. Tamam, 36 yaşındasın. Götünün kılı kadayıf olmuş olabilir. Kaçman lazım araya. Şöyle bir orta deneyeceğiz. Burak Yılmaz neredesin? En arkada mı lan? Nerede bu adam? Neyse, şöylesini açtım. Burak. Vay pezevenk Maginan. İsme bak. İndirirsin. Helal olsun. Messi. Beckham. Burak Yılmaz. Burak. O nasıl bir adam lan? İsmini bile okuyamadım. Messi. Burak. Burak döndü. Burak. Burak bok gibi vurdu Burak. Burak adam işini yap Burak. Adam mısın sen Burak?
Adam mısın Burak? Sen adam mısın? Adam mısın? Sen adam mısın? Sen adam mısın?
Beckham. Burak Yılmazers. Verdi kaçtı. Kaç araya. Orkun güzel pas at. Evet. March. C H. Ne yazıyor la? Okuyamadım. Baresi indiremedi. Orkun Kökleyici. Orada helal. Ricard lan. Ricard. Pezevenk. Arda Güler. Helal Messi. Burak Yılmaz araya kaçtı. Burak. Önüne doğru. Defans. Rummenigge'ye at. Rummenigge. Burak kaç araya. Burak kaçtı. Geçmedi pas. Saliba oraya duvar ördü. Orkun Kökleyici alırsın. Arda Güler. Rummenigge girdi araya. Gir araya. Rafinha iyi onu. Hop. O anasını geçti lan. Evet, rakip dışarıya çıkarıyor topu. Teşekkür ederiz. Messi. Messi indiremedi. Lewandowski helal. Sağ olun. Beckham. Burak Yılmaz. Araya kaçtı. Burak'a güzel pas. Az siktir be. Kaleciyi açtı namussuz. Orkun. Orkun'dan Burak Yılmaz'a. Burak Yılmazers. Burak. Burak. Burak iyi çalım. Burak. Az siktir senin bombanı var ya o bombanı. Senin o bombanı. Rummenigge aldı. Rummenigge Burak'ın önüne. Burak Yılmaz. Olmadı. Baresi indirirsin. Güveniyoruz. İndiremedi. Arda Güler. Dışarı çıkar o. Evet, dışarı çıktı ve ilk yarı bitti. 0-0. Pezevenk Burak. O kadar attırmaya çalıştık, atamadı. İt oğlu it.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
İkinci yarı başlıyor. Rodri. Mehmet Salah'ı. Helal. Aferin Beckham. Burak. Verdi. Kaçtı. Helal lan.
Eren pasını verdi.
Sağda kaldı top. Burak Yılmaz. Burak. Olmadı. Çalım yok ki adamda. Adamda çalım becerisi yok. Ne yapayım? Beckham araya gir. Lan nasıl araya giremediniz ya? Orkun ikisinin arasından kökledi geçti. Helal. Messi. Messi verdi kaçtı Beckham. Burak'a. Keşke ara pas atsaydım. Faul hoca. Hoca faul. Siktir lan. Pezevenk Konami piçi. Messi. Messi Burak gel. Burak. Burak vay anasını oyun kastı. Messi atamadık. Messi'ye bir daha Burak. Burak. Döndü. Burak. Ya dışarı nasıl? La sen nasıl bir bombacısın lan?
Beckham. Burak. Burak sen niye o kadar geridesin la? Orkun. Burak. Burak. Burak o kadar geride ki anasını satayım. Adam orta saha sanki. Baresi. Olmadı. Bok gibi pas. Orkun Kökleyen. Olmadı. İyi ki de olmadı. Arnold içe ortaya kesti. Lan nasıl? Hayır. Heh. Ricard, Rafinha. Verdi kaçtı Rummenigge. Rummenigge. Rummenigge de verdi kaçtı. Messi. Messi geçemedi. Messi helal. Messi pezevenk. Messi. Messi. Pezevenk. Hayır. Aha Orkun köklüyordu bize. Ricard. Rafinha. Messi. Messi bura. Gene geçmedi. Evet, top dışarıya çıktı. Beckham. Burak. Kötü pas. Baresi. Dokunma. Lan nasıl lan? Nasıl Muhammed Salah'ta kaldı ya? Anasını dışarı çıktı. Korner. Arda Güler. Milli gurur. Bence Kenan daha iyi anasını, Kenan Yıldız. Aldın onu Rafinha. Evet. Burak koş. Burak'ın önüne Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz milli yıldız. Burak! Ya gene dışarıya attı. Vay anasını amına. 5 tane bomba atıp hepsini nasıl dışarıya atıyorsun? Nasıl bir eşek bir adamsın sen ya? Adam değil harbi la bu. Orkun. Messi. Messi. Faul hoca. Hoca faul artık. Amına kodumun hocası. Faul artık faul. Anasını satayım. Adam götümüze mi girsin? Burak at artık. Burak. Direkt ay ananı avradını. Rummenigge. Burak. Burak. Vay anasını var ya ben böyle Burak Yılmaz'ın. Beckham. Messi. Burak geçmiyor. Orkun'a kökleyin. Aferin. Rafinha. Rummenigge. Burak. Burak döndü. Burak. Burak'a götten girdiler.
There will be 1 minute added time.
Rummenigge. Burak. Burak döndü. Burak yapıştıramadı. Vay ananı Burak ben senin. Maç bitiyor. Burak Yılmaz'ın götünün deliğini.
Oyuncu derecelerine bakalım.
And a quick reminder today to please take all litter in bins located by the entrance gates.
Burak Yılmaz 6 ile oynamış ta ortalarda bir yerlerde.
Thank
Dostlar bugün Burak Yılmaz denedik. Yarrak gibi oynadı tabii ki. Milli yıldız ama ne yapalım? Amına koyayım, yarrak gibi oynadı, ne yapalım? Çalımı da yok bak, çalım da atamıyorum adamla. Çok kötü bomba atıyor. Yani 5-6 tane bomba denedim ya direğe geldi ya dışarı çıktı. Burak Yılmaz 20 TL'lik paketten alınabilir. Yani 20 TL alabileceğiniz en iyi bombacı budur. Ama şu paket var ya, 900 MyClub veriyorsun da oradan seçiyorsun da oradan bu alınmaz. 900 etmez bu Burak Yılmaz. Zaten videoda da gördünüz. Bir sürü bomba denedim denedim, adam atamadı, ne yapayım. Evet, bu video buraya kadardı. Burak Yılmaz'ı bir daha denememi isterseniz başka bir maç at belki iyi oynar falan derseniz yoruma yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.